Hey Wonder Woman, çıkıyorum ben. Günlük paran 100 lira artı bahşiş. He ama bak, her adam dövmeye bahşiş veremem, baştan söyleyeyim. Ayda bir dövmeye çalış.
Tamam, sağ ol. Yarın görüşürüz.
Ya aylardır kendi kendimle yürümekten kafayı sıyıracağım. Eğer evin yolumun üstündeyse beraber yürüyelim mi?
Yani eğer bir evim olsa yürürdüm tabii.
O ne demek ya? Yani nerede kalıyorsun?
Burada kalabileceğim bir yer var mı? Böyle küçücük bir yatak olsa da olur bana.
Var, var. Yani şu kulübede yatarım diyorsan. Evet, mini minnak kulübemiz de burasıdır. 1+0 olup ama deniz manzaralıdır. Nasıl, beğendin mi?
Beğenmek ne kelime, bayıldım.
Yeni evin hayırlı olsun o zaman. Hadi iyi geceler Wonder Woman.
İyi geceler. Anam çok güzel ya, kutu gibi. Ay. Alo Bulut, geldin mi?
Adam seneler sonra en yakın dostunu göreceği için çok heyecanlıydı.
Ah, başladı yine bizim masalcı Bulut.
Sessizliğin en sağır edici yerinde, fakülte kütüphanesinde tanıştıran zaman, şimdi yine gecenin sessizliğinde birleştirdi dostları. Ve adam sonunda geldi.
Bulut! Gel gel, ne duruyorsun, gel de sarılalım. Ay hoş geldin ya. Çok özlemişim ya ben kankamı.
Ben de çok özledim seni. En çok şey demeni özledim ama. Nasıl diyordun? Ahoy mu? Ahoy, ahoy!
Hayır. Oh hey! <laughs>
Hey!
Gel gel, ne duruyorsun, gel. Gel şöyle otur. Az biraz yüzünü hatırlayayım ya.
Unutursun tabii. Ordudan çıktığın mı var? Gerçi böyle bir yerden de çıkılmaz ha. Çok güzelmiş burası. Tam senlik.
Değil mi?
İyi yere dükkan açmışsın kanka. Peki sen mi işletiyorsun?
Yok. Garsonum ben burada.
Garson mu? Bu adam doğru yıldıza mı geldi acaba? Adamın tanıdığı yıldızın mandırası vardı. Epey de zengindi.
Adamın tanıdığı Yıldız'ın babasına aitti her şey. Adamın tanıdığı Yıldız'ın babası zengindi. Ben artık kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Her şeye sıfırdan başladım yani. Aman neyse, beni boş ver. Sen anlat. Hayırdır, niye geldin?
Sıkı dur.
Buradaki kütüphanede göreve başladım.
Ne? Nasıl yani? Artık geldin yani eskisi gibi artık beraber miyiz?
Evet. Ama bir aylığına. Geçici bir görev yani. Ama kankacığım burada olmasaydı ben bir yolunu bulup reddederdim.
Olsun, olsun. E o zaman hoş geldin yemeği yiyelim beraber. Sen beni bekle burada, ben hemen bir şeyler hazırlayıp geliyorum, tamam?
Hazırla tabii. Çünkü bu adam sadece senin için geldi Yıldız. Senin için.